MİGROS'TA gördüğünüze inanın. 8 Ocak'tan itibaren, Moneylilere özel. Nescafe Gold ekonomik paket 100 gram 69 Türk Lirası, 90 kuruş yerine sadece 25 Türk Lirası. Tiryaki çayı 1000 gram 69 Türk Lirası, 90 kuruş yerine sadece 25 Türk Lirası. Alpro 1 litre süt ürünlerinde %40 indirim. Polonez dana sucuk 250 gram 75 Türk Lirası, 75 kuruş yerine sadece 27 Türk Lirası. Ceviz 1 kilogram 59 Türk Lirası 90 kuruş. Patates 1 kilogram 6 Türk Lirası 90 kuruş. Gözde ve İzmir poşetli piliç 1 kilogram 18 Ocak tarihine kadar 35 Türk Lirası 50 kuruş. Tahsildaroğlu torba lor peyniri 350 gram 12 Ocak tarihine kadar 24 Türk Lirası 90 kuruş. Pınar yoğurt 750 gram 12 Ocak tarihine kadar 19 Türk Lirası 95 kuruş. Familya aloe vera özlü tuvalet kağıdı 40'lı 18 Ocak tarihine kadar 169 Türk Lirası 90 kuruş. Migros yeşil mercimek 1 kilogram 18 Ocak tarihine kadar 23 Türk Lirası 90 kuruş. Migros toz şeker 5 kilogram 18 Ocak tarihine kadar 105 Türk Lirası 90 kuruş. Migros kırmızı mercimek 1 kilogram 18 Ocak tarihine kadar 19 Türk Lirası 50 kuruş. Migros domates salçası 830 gram 18 Ocak tarihine kadar 30 Türk Lirası 90 kuruş. Tat baldo pirinç 2 kilogram 18 Ocak tarihine kadar 79 Türk Lirası 90 kuruş. Sinangil un 5 kilogram 18 Ocak tarihine kadar 54 Türk Lirası 90 kuruş. Komili ayçiçek yağı pet 4 litre 12 Ocak tarihine kadar 123 Türk Lirası 90 kuruş. İndirim Net kanalını beğendiyseniz ve indirimleri takip etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olup, zili açınız ki indirimlerden ilk sizin haberiniz olsun. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.